Romatizmal hastalıklar otoimmün hastalıklardır. Özellikle ANA değeri pozitif çıkmış ve aynı zamanda romatoid faktör değeri de yine yüksek çıkan kişilerde konulmuş teşhislerdir. Romatizmal hastalıklar bizim bedenimizde ağrılı, yangılı, gerçekten yaşam şartlarımızı zorlayan bir sağlık sorunu olarak karşımıza çıkıyor. Ama romatizmal hastalıkları hep bugüne kadar kabullenmişiz ve sadece bunların ilaçlarını kullanarak, romatolojide tedavi görerek, kortizonlu ağrı kesici ilaçlarla birlikte tedavilerimizi gerçekleştirmeye çalışmışız. Ama aslında romatoid hastalıkların hepsi geride bırakılabilir. Eğer siz isterseniz yaşam tarzınızda beslenmenizi değiştirebilirseniz romatoid faktörü olması gereken seviyeye indirebilirsiniz. Ağrılarınızı susturabilirsiniz ve çok da rahat, çok da konforlu bir hayat sürebilirsiniz. Peki nasıl? Romatizma teşhisi almış olan kişiler eğer şekerden uzak durursa, gluteni hiç tüketmezse, olabildiğince karbonhidratı minimuma indirirse zaten romatoid ağrılarının hepsini susturacaktır. Bunun yanında şeker çok önemli. Çünkü şeker romatizmal ağrıları tetikleyici bir zehir gibi etki gösteriyor. Özellikle romatizma hastalarının D vitamini seviyesinin 50'nin üzerinde olması lazım. 50'nin altında olan kişiler istedikleri kadar tedavi görsünler, asla bu rahatsızlığı yenemeyeceklerdir. O yüzden düzenli bir beslenme ve beraberinde mutlaka omega 3, D vitamini ve zerdeçal. Bu üçünü de takviye olarak aldığınız zaman romatizmal ağrıların önüne geçer ve mevcut rahatsızlığınızı uyutarak çok daha konforlu bir hayat sürebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.